Şimdi size üç yüz kırk beş lira, tam ama tam üç yüz kırk beş lira çok ama çok beğenerek aldığım şeyleri göstereceğim kırtasiyeden. Böyle bir ıslak mendil işletmem için, ay ıslak mendil diyorum, kuru mendil. Tanesi yirmi lira. Bakın hepsinin fiyatını söyleyeceğim. Kendime de alırım bu arada çünkü çok tatlılar. Sonrasında yüz altmış beş lira bunu aldım. Aslında ben işletmem için böyle büyük mojmoj alacaktım. Sonrasında ben bunu geçen gittiğimde çok beğenmiştim. Bundan dolayı kendime aldım ama belki size de verebilirim. Sonrasında böyle bunu ben şeyde de görmüştüm. Ee, sürpriz kaşıkta da görmüştüm. Bir tane böyle silgi çikolatalı, bir tane de böyle beyaz çikolatalı silgi. Çok tatlılar. Bay bay. Bay bay dedim kesinlikle ama kesinlikle şaka yaptım. Şimdi bunları açacağız. Hemen açılımına geçiyoruz. Yores'i bu aralar çok kullanmaya başladım. Neyse. Çok cidden bu arada beyaz çikolata gibi kokuyor. Bakar mısınız? Keşke size kokla-, koklatabilsem. Bir de bu arada kahve gibi kokuyor. Ben kahve kokusunu çok sevmem ama cidden bunu sevdim. Şimdi diğerini açıyoruz. Açamıyoruz. Açıyoruz ama açamıyoruz. Heh, tamam. Açıyoruz. Böyle bu da. Hemen koklayalım. Çıkartamıyorum bunu. Bu çıkmıyor. Hemen bunu heh, açtım böyle. Bu da aynı kokuya sahip ama cidden şekilleri falan çok iyi. Şimdi bunu ben şu an açmak istemiyorum çünkü kirleniyorlar. Bunların tatlılığına cidden çok güzeller. Tatlılığına cidden çok güzeller. Bay bay. Bay bay de diyeceğim yine ama yine sanmayın. Çünkü işletmemde yeni şöyle bir şey var. Hemen size göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, yüz yirmi tane böyle kağıt parçacığı var. Mesela diyelim siz burada elli tane istediniz. Ben bunları böyle elli tane çekiyorum. Sonra içinden ne çıktıysa e, sipariş yapıyorum öyle. Bundan da sipariş vermeyi unutmayın. Yorumlara yazarsanız siparişinizi hazırlarım. Bay bay.